Şeker, baharat ve iyi olan her şey. Bunlar mükemmel bir podcast yaratmak için kullanılan malzemeler. Ancak Profesör Utonium yanlışlıkla bu karışımın içine bir malzeme daha ekledi. Kırmızı hap. Böylelikle Agah Bey ile RP Talks Podcast doğdu. Ultra süper güçlerini kullanarak sunucunuz Agah Bey ve yayınlarına davet edeceği sayısız konuk, yaşamlarını feminizm, müstakbel kedi anneleri ve beta erkeklere karşı savaşmaya adadılar. İşte karşınızda Red Pill Talks Podcast.
Merhaba arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Bugün kısa boylarla ilgili bir tweet attım. O tweetin altına bir arkadaş şöyle sormuş, Çikolata kullanıcı adlı. Beyler ben kadınlarla konuşamıyorum, utangaç eziğin tekiyim. Ne yapmalıyım, nasıl düzelirim diye bir soru sormuş. Öncelikle bu arkadaşı cesareti için ve ne kadar ezik olduğuna odaklanmaktansa ne yapmalıyım ve nasıl düzelirime odaklandığı için tebrik etmek istiyorum. Bunun üzerine yazdığım tweet'i okuyalım. Tweette kısaca şöyle demişim. Kadınlar kısa boylu erkekler, kadınları kısa boylu erkeklerden iten şey o erkeklerin kısa boylu olmaları değil. Kısa boylu olmalarından kaynaklanan özgüvensizliklerini hissetmeleri. Aynı dinamik erkeğin herhangi bir kusurunda da geçerlidir. Sizi itici yapan şey kusurunuz değil, kusurunuzu kafanıza takmanızdır demişim. Her erkeğin cinsel pazarda yüzleşmesi gereken farklı dezavantajlar olacaktır. Erkeklerin arasında kısa boylu olmayı bu diğer farklı dezavantajlardan daha kötü bir dezavantaj olarak gören çok fazla erkek var. Kısa boylu olmayı diğer farklı dezavantajlardan daha kötü bir dezavantaj yapan bir şey yok aslında. Dezavantajlara uygulanacak olan tarife bellidir. Çözebilip değiştirebileceğin şeyleri geliştirmeye odaklanırsın, çözemeyeceğin şeyleri ise boş verir ve kendini geliştirebileceğin alanlara odaklanırsın. Erkeğin oyunu basittir. Sadece uygulaması bazılarına zor gelir. Şimdi erkeğin kişisel gelişiminin birincil adımı o erkeğin ezik bir kaybedense eğer, ezik bir kaybeden olduğunu kabullenmesidir. Ve eğer o kadar da ezik bir kaybeden değilse hayatında ezik bir kaybeden olduğu konuları tespit edip o konuda ezik bir kaybeden olduğunu kabullenmesidir. Bu başlangıçtır ve başlangıç bir şeyi başarmanın en zor adımıdır biliyorsunuz. Ve birçok erkek kendileri de bunu itiraf edemediği için, çünkü egoları onları rahatlatmak istiyor. Ama egonuz bu konuda dostunuz değil arkadaşlar. Egonuz sürekli sizi rahatlatmak için bulunabileceğiniz o konfor alanında tutmaya çalışır. Ve sizi rahatsız eden gerçeklerle yüzleşmeniz egonuzun hiç hoşuna gitmez. Bundan dolayı bu gerçeklerle karşılaştığınızda ilk tepkiniz bu gerçeklere karşı öfke göstermek, triggerlanmak ve kör bir imanla dolu inkarcılığa girmektir.
Kişisel gelişim yolunda bunu başarmak erkeğin atlatacağı en zor aşamalardan bir tanesidir. Fakat bunu atlatmayı başardığı zaman erkekler onları bir tık daha zor ve atlatması biraz hile isteyen bir aşama bekler. O aşamada depresyon aşamasıdır. Erkek hayatının önemli alanlarında ezik bir kaybeden olduğunu ve o alanda, konumuz kadınlar olduğu için kadınlar ele alalım. Kadınlar konusunda kaybetmesinin büyük bir çoğun sebebinin o konularda ezik bir kaybeden olduğunu anlamasıdır ve bu da erkeği büyük bir depresyona sokar. Çünkü bu erkek kadınlar konusunda hayatında ilk defa bütün başarısızlıklarının %100 mesuliyetini üstlenmiştir ve hayatı boyunca kaçırdığı bütün fırsatların sorumlusunun kendisi olduğunu anlamıştır. Bu erkeği büyük bir depresyona sokar arkadaşlar. Ve bu yorumu okuduğumuz arkadaşın içinde bulunduğu durum da buna benziyor. Ezik bir kaybeden olmaktan nasıl çıkarım, nasıl kurtulurum? Utangaç bir eziğin tekiyim, kadınlarla konuşamıyorum, ne yaparsam bu işin içerisinden çıkarabilirim. Şimdi dediğim gibi kadınlar konusunda problemler yaşayan erkeklerin bu problemlere sahip olduğunu ve bu problemler için kadınları değil de kendisini suçlaması, bunu kabul etmesi bu gelişimin en önemli aşamalarından birisidir. Fakat bu konudaki problemlerini fark ettikten sonra bir erkek neden depresyona düşer? Bu çoğu erkeğin kendilerini incel olarak tanımlamasının asıl sebeplerinden bir tanesidir. Çünkü ezik bir kaybeden olduklarını fark ederler ve ezik bir kaybeden olduklarını kanıtlayan kanıtlar, mantık ve rasyonelitenin reddedemeyeceği kadar açık ve nettir. İşte tüm bu apaçık net kanıtlar karşısında erkeği bariz bir özgüvensizlik ele geçirmeye başlar. Bu konumda erkek utangaç ve ezik bir kaybeden oluşunun sebeplerini su götürmez ve yadsınamaz bir şekilde görmüştür ve bu sebeplerin ağırlığı altında ezilmektedir. Fakat bu konumdaki erkeklerin en büyük sıkıntısı ve bu konumdaki erkekleri depresyon sürecine sokan şey o erkeklerin kendilerini şu an bulundukları adam zannetmeleridir. Ve içlerinde şu an olduklarından çok daha iyi bir erkeğe dönüşebilme potansiyelleri olduğunun farkında olamamalarıdır. Bir insan olarak kişiliğimizin çok farklı yönleri vardır arkadaşlar. Adeta farklı farklı karakterler bizim içimizde, aynı bedenin içerisinde yaşarlar. Bu karakterlerden bir tanesi doğup büyüdüğünüz o oğlan çocuğudur aslında. Annesini ilk aşkı olarak gören, babası tarafından bütün ihtiyaçları karşılanan ve çoğu zaman tehditler ve tehlikeler karşısında ürkek, korkak ve savunmasız olan o küçük ve zayıf oğlan çocuğu. Her birimizin içerisinde bu oğlan çocuğu vardır ve bu oğlan çocuğu içimizde yaşamaya devam eder. Ama o oğlan çocuğu biz büyüme aşamasına girdiğimizde içimizde doğan yeni bir farklı benliğimizle tanışır. O da bizim erkek adam benliğimizdir. Ergenlikten yetişkinliğe doğru geçtiğimiz süreçte o oğlan çocuğu içimizde yaşamaya devam eder ve hayatın potansiyel tehditleriyle karşılaştığında sürekli korkar, ürker ve güçsüzlükten ve zayıflıktan endişe eder. Ama sağlıklı erkeklerde o erkek adam benliği olduğu zaman o erkek adam benliği oğlan çocuğunu sakinleştirir ve bizlerin stres altında olduğumuz potansiyel durumlarda daha sakin kalmamızı ve içinde bulunduğumuz sorunları çözmemizi sağlar.
Bir erkek olarak kadınlar konusunda tecrübesiz olduğumuzu varsayalım. Ve gidip bir kadınla tanışmak istiyoruz ve bunun için bir cesaret gösteriyoruz, bir adım atıyoruz ve tanışıyoruz. O ilk tanışma hamlesini yapacağımız an içimizdeki oğlan çocuğu birden alarm verecektir, korkacaktır. Çünkü onu tehlikeye atıyoruz, bir risk altına atıyoruz. Eğer bir yavru hayvan baktıysanız o yavru hayvanların ilk defa kendisinden başka bir canlıyla tanıştığı zaman verdiği tepkileri hatırlayın. Hemen kaçar köşeye sığınır, o tehlikeden kendisini uzaklaştırmaya çalışır. İşte bizim içimizdeki oğlan çocuğu da aynen benzer tepkiler veriyor yeni bir kadınla tanışacağımız zaman. Ve içimizde yaşayan benliğimizin bir diğer parçası olan erkek adam benliğimizin görevi de o oğlan çocuğunu sakinleştirip onun korkularının üzerine giderek yapılması gereken şeyi yapmamızı sağlamak. Ve böylelikle bir kadınla tanışmak istediğimizde bu durumdan ve bu durumun yaratabileceği potansiyel sonuçlardan korksak bile yine de korkumuzun üstüne gideriz ve cesaret denir zaten buna ve bu şekilde adımımızı atar, kadına yürürüz. Ya başarılı oluruz ya da başarısız oluruz ama en azından eyleme geçmiş oluruz ki önemli olan da budur arkadaşlar. Şimdi gerek kadınlarla ilişkiler konusunda olsun, gerek bir erkek olarak hayatınızın her alanında olsun asla unutmamanız gereken bir gerçek var arkadaşlar. O gerçek de şu. İnançlarınız sizin gerçekliğinizi belirler. Kendinizle ilgili sahip olduğunuz inançlarınız, yani sizin kim olduğunuza dair bütün inançlarınız dışarıdaki insanların sizin nasıl bir insan olduğunuzu algılamalarında doğrudan bir önem taşır. Eğer siz ezik bir kaybeden olduğunuza tamamen canı gönülden inanmış bir insansınız, sadece oturup selam verişinizde bile insanlar ezik bir kaybeden olduğunuzu anlayacaktır. Aynı şekilde baştan okuduğumuz tweette de belirttiğim gibi, eğer kısa boylu olduğunuzdan dolayı özgüvensizsiniz ve bunu kafaya takmışsanız kadınlar bu özgüvensizliğinizi hissedecektir ve bu onlara oldukça itici gelecektir. Ve önceden dediğim gibi tekrar söylüyorum. Her erkeğin cinsel pazarda kadınlarla yüzleşirken baş etmesi gereken bazı dezavantajları olacaktır. Bazı erkekler için bu boy olacaktır. Bazı erkekler için bu çok şişko olduğu olacaktır. Bazıları için bu çok zayıf olduğu olacaktır. Bazı erkekler için bu çirkin oldukları olacaktır. Bazı erkekler için bu parasız oldukları olacaktır. Farklı farklı dezavantajlar mutlaka kendisini gösterecektir ve bu erkeği içsel bir savaş haline sokar. Bu akıl, mantık ve rasyonelite ile inanç arasında gerçekleşen bir savaştır. Ve erkek doğası gereği rasyonel bir canlı olduğu için genellikle bu savaşı akıl, mantık ve rasyonelite kazanır ve imanı ve inancı reddeder. Onu fetheder, onun üzerine geçer. Fakat bu iyi bir durum değildir arkadaşlar. Bu savaşı inancın kazanması gerekir. Akıl, mantık ve rasyonelitenin değil. Buradan bu bölümde size anlatmaya çalıştığım derse geliyoruz. İrrasyonel bir özgüven ve öz inanç, rasyonelleştirilmiş bir kaybedenlikten iyidir.
Kendini ezik bir kaybeden olarak tanımlayan, incel olarak tanımlayan arkadaşlar kendilerine baktıklarında neden öyle olduklarına dair binlerce sebep görebiliyorlar. Ve bu sebepler açık ve net bir şekilde, yadsınamaz bir şekilde neden ezik bir kaybeden olduklarını onlara açıklıyor. Fakat bu denklemde bu arkadaşların ısrarla görmeyi reddettiği bir gerçek var. O gerçek de bu arkadaşların içinde bulunan o potansiyel. İçinde bulunan ve açığa çıkarabilmeleri için sıkı çalışmaları gereken o potansiyel. Bu potansiyelin farkına varmak ve onu açığa çıkarabilmek için kendinize bir miktar inanmak zorundasınız. Hayat size belli koşul ve şartlarda neden kendinize inanmamanız gerektiği için çok ve mantıklı ve rasyonel gelen sebepler ortaya çıkaracaktır. Fakat tüm bunlara rağmen kendinize olan inancınızı asla kaybetmemelisiniz. Kendi potansiyelinize, olabileceğiniz olan o erkeğe dönüşme potansiyelinize dair olan inancınızı asla kaybetmemelisiniz. Arkadaşın sorusunu tekrar okuyalım. Beyler ben kadınlarla konuşamıyorum, utangaç, eziğin tekiyim, ne yapmalıyım, nasıl düzelirim? Bu sorunun cevabı basit. İrrasyonel bir özgüvene sahip ol ve kendine mantıksız gelse de inan. Niteliklerine ve potansiyeline inan. Olabileceğin ve dönüşebileceğin o erkeğe inanmaya başla. Bunu nasıl yapacaksın? Bunu bir ego inşa ederek yapacaksın. Çok büyük ve yüksek bir egoya sahip olmalısın. Bu ne demek? Ego kelimesi yanlış anlaşılıyor. Şimdi her erkeğin bir egosu vardır ve her erkeğin bir egosu olmalıdır. Ego, Latince'de ben demek zaten. Aslında bencil kelimesine baktığımız zaman bunun kendisini merkezine almış olan insan anlamına geldiğini görüyoruz. Bu illa kötü bir şey olarak anlaşılmak zorunda değil. Genellikle bizim halk arasında bencillikten anladığımız şey narsizmdir. Narsizm de şudur. Evrende bir tek ben varım, başka hiçbir şey yok. Sadece benim isteklerim önemli. Benim isteklerim dışında hiçbir insanın istekleri önemli değil. Sadece ben varım. İşte bu narsizmdir. Egoizm, bir insanın bencil olması, kendisini merkezine alması ise şudur. Hayatımda değer verdiğim ve sevdiğim insanlar var. Onların hayatına destek olmak ve onlar için elimden gelen her şeyi yapmak isterim. Ama her şeyden ve herkesten önce kendime değer veriyorum. İşte bahsettiğim anlamda ego sahibi olmak bu şekilde bir şeydir. Her erkeğin, sağlıklı bir masküleniteye sahip olan her erkeğin olabildiğince büyük bir egosu olması gerekir. Ama sağlıklı bir maskülenitesi ve yüksek bir egosu olan bir erkekle bir narsistin arasındaki fark şudur. Narsistin sahip olduğu ego göğe kadar ulaşır, göklerin ötesine çıkar ama o ego tamamen boştur, içi bomboş bir egodur. Yüksek ama sağlıklı bir egoya sahip olan bir erkeğin ise egosu yüksektir. Belki göklere çıkmaz ama Yüksektir ve o egonun içi tamamen doludur. Kişi böyle bir egoya sahip olmayı tamamen hak etmiştir. Şimdi başlangıçta büyük bir egoya sahip olacaksınız. Bu büyük egoya sahip olmanızın yolu ne? Kendinize inanmak, kendi niteliklerinize inanmak. Mesela Andrew Tate şöyle der. Ben piyano çalmaktan hiçbir şey anlamam ama eğer gerçekten kendimi bu işe verirsem 3 ay içerisinde bir profesyonel bir piyanocu gibi olabilirim der. Bu bir erkeğin bir işi başarmaya gerçekten kafasını koyarsa o işi ne yapıp edip başaracağına dair sahip olduğu içsel öz inançtır. İşte böyle bir inanca, böyle bir özgüvene ve böyle bir egoya sahip olduğunuz zaman sadece kendinize boş boş inanıp güvenip durmuyorsunuz. Aynı zamanda o egoya sahip olmanın getirdiği bir hisle o egonun içini doldurmak için canla başla çalışıyorsunuz. Kendinizi böyle yüksek bir egoyu taşımaya, böyle bir egoya sahip olmak için bunu hak eden, buna değer bir erkek olduğunuzu kanıtlamak için çalışıyorsunuz. Ve çalıştıkça o egonun içini dolduruyorsunuz. O egonun içini doldurdukça da özgüveniniz oluyor. Zamanla irrasyonel bir şekilde başlayan özgüveniniz, siz istikrarla çalışıp kendinizi geliştirdikçe rasyonel bir özgüvene dönüşüyor. Çünkü kendinize inanmanın ve güvenmenin rasyonel sebeplerini kendi dişinizle, tırnağınızla, terinizle ve kanınızla yaratıyorsunuz. Ama bu yaratma işlemine başlamak için önce bu özgüveniniz ve öz inancınız irrasyonel olmalı. Kendinize inanmak ve güvenmeye dair hiçbir mantıklı ve rasyonel bir sebep göremeyecek olsanız da, bunu yapmak tamamen aptalca, akıl dışı ve irrasyonel görünecek olsa da kendinize inanmaya ve niteliklerinize sahip olabileceğiniz şeylere, yapabileceğiniz şeylere, içinizde yatan o potansiyele inanmanız ve güvenmeniz lazım. Tekrar ediyorum, şu an çok kötü bir durumda olabilirsiniz. Kadınlarla başarısız, sosyal anlamda özürlü, vücudu çok zayıf ya da çok şişko, parasal anlamda tamamen yokluk içerisinde ve hayatın her alanında tamamen boktan bir erkek olabilirsiniz. Böyle bir durumda olmanız önemli değil, sorun değil. Ama böyle kalmamayı istedikçe, bu durumdan çıkıp gelişmeye yönelik bir arzu gösterdikçe, ama bu durumda kalıp neden böyle bir adam olduğunuzu ve neden hayatınızın sonuna kadar böyle bir adam olarak kalacağınıza dair rasyonel sebeplerle kendinizi ikna etmeye çalışırsanız işte o zaman gerçekten ezik bir kaybeden olursunuz arkadaşlar. Erkeğin zayıflığı, ezikliği ve kaybedilmişliği kendisine dair duyduğu öz inancından gelir. Erkek doğası gereği inanma kavramına, inanca rasyonel bir şekilde yaklaşacaktır. Ve inanmaya dair bir kanıt, bir sebep, bir mantık, bir rasyonelite göremediği zaman inanmakta zorluk yaşayacaktır. Ama inanç mantıkla özdeşleşebilen bir şey değildir arkadaşlar. Bazen inanmak için bir sebebiniz olmasa bile inanmak zorundasınız. Özellikle bu konu kendiniz olduğunda. Kendinize inanmak zorundasınız. İnanç kavramına fideist bir şekilde yaklaşmayı öğrenmelisiniz arkadaşlar. Yani inanmayı mantıklı bulduğunuz için değil, inanmaya, bir şeylere inanmaya ihtiyaç duyduğunuzu fark ettiğiniz için o şeylere inanmaya başladığınızda işte o zaman sonuç almaya ve değişim görmeye başlayacaksınız.
Burada tamamen erkeğin kendisine dair duyduğu o öz inançtan bahsediyorum bu arada. Burada bir din propagandası yaptığımı düşünmeyin. Başlangıçta kendinize inanmaya dair sebepler aramaya başladığınız bu tamamen saçma gelecek, anlamsız gelecek, irrasyonel gelecek, mantıksız gelecek. Kendinize dalga geçeceksiniz. Ama bunu tıpkı bir oğlan çocuğu gibi düşünün. Bir oğlan çocuğunu düşünün mesela. Sağlıklı bir oğlan çocuğu o kadar özgüvenlidir ki özellikle iyi bir baba tarafından büyütülmüşse o küçük elleriyle dağları yerinden oynatabileceğine inanmıştır. Dağları yerinden oynatmanın yanına bile yaklaşamaz tabii ki. Ama bu mantıksız ve irrasyonel özgüveni etrafındaki diğer erkekler tarafından saygı görmesine, kabul edilmesine ve etrafındaki diğer kızların da ondan hoşlanmasına sebep olur. İşte erkeğin maskülen benliğinin gelişmesinin temelinde yatan şey bu. İrrasyonel bir özgüven, rasyonelleştirilmiş bir kaybedenlikten iyidir. Kendinize inanmaya dair bir sebebiniz olduğu için değil, kendinize inanmaya ihtiyaç duyduğunuzu fark ettiğiniz için inanın. Kendinize inanmaya dair hiçbir sebebiniz olmasa da kendinize inanın. Eğer şu an bulunduğunuz ezik bir kaybeden erkek olma konumundan güçlü, cesur, yetkin ve onurlu, maskülen ve yüksek değerli bir erkeğe dönüşebilmenize dair en ufak bir şans varsa, bu o erkeğin hali hazırda içinizde uyuduğunu, yattığını, içinizde yaşadığını ve o erkeğin sizin tarafınızdan uyandırılmayı ve açığa çıkarılmayı beklediğine olan inancınızdır. İşte herkesten ve her şeyden önce o erkeğin varlığına siz inanacaksınız. Siz inanarak ve bunun için çalışıp çabalayarak o erkeği yoktan var edeceksiniz. Ve siz inanıp bunun için çalıştıkça, çabaladıkça diğer insanlar sizin sahip olduğunuz bu öz inancı görecek ve onlar da size inanmaya başlayacaklar. Ve böylelikle irrasyonel bir özgüven tamamen rasyonel ve yadsınamaz bir gerçeğe dönüşecek. Ama bunu başarabilmek için önce içinizdeki o inanca sarılmayı öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu nasıl yapabileceğinizi ancak siz kendiniz keşfedebilirsiniz. Ben size bunun nasıl yapılacağını söyleyemem. Her insan ayrı bir yolculuktur. Her insan, her erkek ayrı bir hikayedir, ayrı bir kitaptır. Ben size benim kitabımda ne yazdığını söyleyebilirim ancak. Ama sizin kitabınızı siz kendi deneyimlerinizle, tecrübelerinizle, kanınızla, terinizle ve gözyaşınızla siz kendiniz yazacaksınız. Ben size hangi yoldan gideceğinizi gösteririm. Ama o yolda sizinle birlikte gelemem. O yolda yürürken bir çakıl taşına ayağınız takıldığında ve yere düştüğünüzde nasıl kalkacağınızı ben size gösteremem. Ya da sizi elinizden tutup kaldıramam. Bunu ancak siz yapabilirsiniz. Benim ise bir dostunuz olarak size yapabileceğim tek şey size hangi yoldan yürümeniz gerektiğini hatırlatmaktır. Kendinizi geliştirmenin, kendinizi gerçekleştirmenin, kendi en iyi versiyonunuza ulaşmanın yolunda yürümeniz dileğiyle arkadaşlar. Evet, bu bölümün sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak podcast'imizin daha fazla insana ulaşması konusunda bizlere yardımcı olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.